Gerçekten Osmanlı sezonu birliklerine niye bunu getirmediler diye üzüldüğüm yeteneklerden bir tanesi. Yani bu arada atışlarına dikkat ettiğiniz üzere gerçekten noktasal yani. Selamlar dostlar, Respawn Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Conqueror's Blade'in Silla sezonuna çok az bir süre kaldı. Şu an ayın on altısında bu videoyu çekiyorum. Bunu büyük ihtimal yarın izleyeceksiniz. Ve bu süreçte son canlı yayından itibaren Silla sezonunun birimlerinin hepsini göstermiştim aslında. Oynanışları da dahil bir şekilde. Ancak şöyle bir durum var. E T R serverında olduğumuz için günü gününe neredeyse bir güncelleme aldı bütün birlikler. Cidden insanlardan bu sezon birliklerinin sıkıntılı olduğuna dair geri dönüşler aldılar. Bundan dolayı böyle birkaç değişikliğe gittiler. Özellikle Tier beş okçu birimiyle alakalı hala bana kalırsa bir şeyler düzenlenmesi lazım. Ancak bunlar da bir şeydir yani. Özellikle hala göstermediğim mavi birim değişiklikleri var ama o mavi birim değişikliklerine girmemiz için biraz sıkıntı. Yani onu yeni sezonla beraber anca gösterebilirim size. Bu arada kamerayı küçültün dedim. Kamerayı da küçülttüm. İnşallah memnunsunuzdur gerçekten. <laughs> Sezon tanıtım videosunda savaş biletinin böyle bir iki falan birimini kapatmışım. Çok büyük bir olay yok ama bir arkadaş serzenişte bulunmuş. Gayet haklıydı yani. Öncelikle son artık üç dört gündür falan yama gelmediği için birliklerimize bir bakalım. Zaten büyük ihtimal bu şekilde yayınlanacaklardır. Öncelikle Silla muhafızlarımız var. Silla muhafızlarımız nedir ne değildir? Bu birlik ben ilk başlarda bayağı Phalanx'ın küçük versiyonu zannetmiştim. Ancak işler tam olarak da öyle ilerlemiyormuş. Gene Phalanx'ın benzeri bir mekaniği mevcut. Ancak Phalanx'ın mobilitesinin bilmem nesi hiç yanından bile yaklaşabilir durumda değil. Öncelikle birimin zaten e, Tier üç olduğu için bir ve ikinci sayfalarını geçtiğinizde birlik açılıyor. üçüncü sayfaya geldiğimizde de birliğin kendi doktrini karşılıyor bizi. Bu da mızrak vuruşunun süresini beş saniye kısaltma. Mızrak vuruşuna birazdan geleceğiz zaten. Ayrıca her sezonda olduğu gibi etkinliklerle verilen doktrinler var. Özel doktrinler. Onları da sizle beraber göreceğiz. Birliğin özelliklerine bakacak olursak bu birliğin Phalanxlar gibi tam olarak bir e, işlevi olmasa da bir kalkanı mevcut. Nedir bu kalkan? Nasıl iş yapar? Şöyle, öncelikle bu birliğin kalkanı geçici bir kalkan tam olarak değil. Ancak normal kalkanlar gibi bir işleve de sahip değil çünkü kırılabiliyor. Silla muhafızlarının kalkanı dayanıklılığa sahip. Dayanıklılığa sahip olduğu için de eğer çok fazla hasar alma durumlarında kırılma durumu olabiliyor. Ayrıca kalkanların şöyle bir olayı var. Eğer birinci yeteneğiniz yani kalkan fırlatmayı kullanırsanız otomatik olarak kalkanınız iptal oluyor. Bu birliğin kalkanını saldırı amaçlı kullanmış oluyorsunuz ki özel doktrine geldiğimiz sırada onu da göreceksiniz. Birliğin kalkanı kullanmada çok daha efektif versiyonları var. Bu kalkan fırlatma nasıl işliyor? Normal İmparatorluk ciritçilerinin kalkan fırlatmasıyla hemen hemen aynı gibi görünüyor. Karşı tarafa ezici hasar vurma üzerine kalkanlarını fırlatıyorlar. Onun dışında üçüncü birim özelliğine gelecek olursak her e, sırıklı silah biriminde olan bataklık özelliği süvarilere verdiği hasar yüzde yirmi altı artar. Süvarilerin hareket hızlarını bir buçuk saniyeliğine yüzde otuz yavaşlatır. Dediğim gibi bu hemen hemen hepsinde var. Şöyle kendim biraz daha yan tarafa çekersem birliğin savunma niteliklerini de görürsünüz. İkinci yeteneklerine gelelim. Mızrak vuruşu. Mızrak vuruşunun şöyle bir olayı var. Ee, bu yeteneği kullandığınız andan itibaren iki kere ezici hasar vuruyor benim gördüğüm kadarıyla. Ya da birincisi delici hasar, ikincisi ezici hasar vuruyor. Onu e, biraz gözlemlememiz lazım. Birazdan bakarız ona. Ve eğer birinci yeteneği kullanıp kalkanlarınızı iptal ettiyseniz, yani kalkanlarınızı fırlattıysanız ya da kalkanlarınız kırıldıysa bu mızrak vuruşu yeteneğinden sonra ekstra birkaç hamle daha uygulayabiliyor kendisi. Ve son sezonlarda tier üç birimleri çok basitleştirdikleri için e, biraz üzgünüm. Ancak gene çok düz bir şekilde bir gazilik ağacı mevcut. Mesela gaziliklerinden bir tanesi de enteresandır. Kalkanlarını fırlattıktan sonra e, ekstradan hasar vermeye başlıyorlar. Gerçi mantıklı bir yerde. Şöyle bir gaziliklerin finalinde ise mızrak vuruşu ekstradan kanama hasarı verir beş saniyeliğine. Gel gelelim Mike Tyson'lara. Abi bu birlik gerçekten tarihsel olarak olabilir. Umurumda değil. Ama Korelilerin başka bir askeri yok muymuş abi? Ben burada cidden askere benzeyen askerler görmek istiyorum. OrtaÇağ simülesi bir oyun içindeyiz. Ancak son sezonlarda gelen bazı birlikler beni cidden bu açıdan üzüyor. Yani bunları gerçi bayağıdır yaşamıyorduk ama en son herhalde Hilal Keşişleri bir de Wu Wei Kasrı Muhafızlarında yaşamıştım. Cidden abicim yani bu tarihsel olarak olabilir ama savaş alanında ben şu tipleri görmeyeyim yani. Bu arkadaşlarımız da klasik e, Tier dörtlerde olduğu gibi birinci seviye deneme sözleşmesi olarak geliyor. İkinci seviyesinde birim madalyası mevcut. Üçüncü sayfasında birliğin kendisini açıyoruz. Dördüncü sayfasına geldiğimizde de dördüncü sayfada Kaplan Öfkesi yeteneği kullanıldıktan sonra düşmanın verdiği hasar beş saniyeliğine yüzde on beş azalır. Bence hayatta kalmaları için gayet güzel bir doktrin olmuş. Özelliklerine bakacak olursak zaten yumrukla daldığı için full ezici hasar üzerine bir ekip kendisi, toplam on dört kişi. Özelliklerine bakacak olursak steady stance, sabit duruş gibi bir şey olması lazım. Aktif bir yetenek kullandığında kaplan yumrukları herhangi bir şekilde sersemletme yemez, savrulma yemez, geri itme yemez bir şekilde. Yani gerçekten birliğin çıplak elle dövüştüğünü ve ön saflarda savaştığını düşünecek olursak gerçekten bu lazım da öbür türlü kitle kontrolü etkisinden zaten bu birliği herhangi bir şekilde oynatmazlardı. Üçüncü özelliğine gelecek olursak, bu arada sürekli birinci özelliği atlıyormuşum gibi geliyor olabilir ama birinci özellik her zaman sabit. Yıllardır sabit. Bu sezonda bu arkadaşların liderliği on düşer. Hani liderliği iki yüz on beş, normalde iki yüz yirmi beş falan şeklinde. Üçüncü özelliğimiz, bu birlik nasıl oluyorsa yakmaya karşı dayanıklılığı var. Gerçekten nasıl olduğuna dair bir fikrim yok. Normalde ağır zırhlı birlikler bu tarz şeylere daha bağışıklığı olurdu. Ateş hasarını daha az yiyorlar özetle. Gelelim dördüncü özelliğine. Dördüncü özelliğinde her hasar verişlerinde yüzde sekiz hasar azaltması alırlar. beş kereye kadar birikebilir ve on beş saniye sürer. Yani toplamda yüzde kırk hasar azaltması alabiliyorlar. Gerçekten birliğin sayısı ve herhangi bir menzile sahip olmamasından dolayı mantıklı gene. En azından ön saflarda savaşabilsinler. Ancak yüzde kırk çok mu? Yani bireke bilir ve ondan sonra kaybolan bir yetenek olmasından dolayı yüzde kırk tolere edilebilir bir şekilde. Yeteneklerine bakacak olursak cesur hücumumuz var. Cesur hücumumuz kısa bir mesafede hücum başlatmalarını sağlar. Bu sırada kitle kontrolü etkilerinden etkilenmezler. Ayrıca bu hücum sırasında herhangi bir şekilde engelleme, yani kalkanlı birliklerin kalkanını yok sayarak vurur ve düşmanları yere serer. Yere serme kısmı biraz fazla olsa da yani yirmi beş saniye cooldown'u var. Yani bu kalkanlı birlikleri biraz ağlatacaktır. Geçen sezonun Spartalılarını düşündükten sonra Spartalıları anti bir sezon sonra mı getirdiniz harbiden cidden? Bu acaba yeni taktikleri falan mı? Bir sonraki birliği önceki sezon antisi yapalım da insanlar bunu alsın falan şeklinde. Dalga mı geçiyorsunuz? İkinci yetenekleri Kaplan Öfkesi. Kaplan Öfkesi'ni zaten az önce doktrinini görmüştük. En yakındaki hedefe iki adet seri yumruk atar. Hatta şöyle söyleyeyim, kemik kırar güçte iki adet yumruk atar. Yani niye bunu eklemeye ihtiyacı duydular bilmiyorum. Bu aralar çünkü birliklerin hepsinde böyle bir şey var. Az hasar vurur, çok hasar vurur. Abi neye göre az, neye göre çok? Birliğin bakıyorsun şu an temel daha sıfır level ilk açılmış haliyle. Ezici hasarı bin iki yüz yetmiş dört. Bunun kemik kırar seviyesi kaç? beş K falan mı vuracak? altı K mı vuracak? Yok, vurmuyor. Matematik öyle işlemiyor bu oyunda. Açıklamaları yazmaya çalışan arkadaşlar fazla üşenmiş bana kalırsa. Üçüncü yeteneklerine bakacak olursak, üçüncü yetenekleri kudretli şaplak mı dersin? Kudretli tokat mı dersin? Gerçekten Osmanlı sezonu birliklerine niye bunu getirmediler diye üzüldüğüm yeteneklerden bir tanesi. E çünkü zaten abicim bizim Osmanlı tokatının literatürde yeri var. Osmanlı tokatı diye gerçekten müzede burnu kırılmış, kafatasının şurası ezilmiş askerlerin sergilendiği bir noktada niye bizimkileri eklemediler de bunları eklediler, gerçekten merak ediyorum. Birlik yetenek süresi içinde önündeki alana yıkıcı bir tokat atar. Bu tokatın çok, bak gene aynısını yapmışlar. High block rank, yani e, yüksek engelleme kırması vardır yazmış. Ulan yüksek engel neye göre yüksek? Ulan harbiden söveceğim ha. Yüksek engelleme kırması vardır. Üzerine birlikleri geri itme uygular. Bu arada geri itme uygular tamamen yanlış, geri savrulma uygular olması lazım. Çünkü şöyle bir durum var. Gerçekten bu birliğin tokatını oyun içinde göreceksiniz. Demir biçeceği bile tokatı bir yapıştırıyor abi. Karşı duvara falan vuruyorlar harbiden. Bu geri itme değil, bu savurma efekti artık. Yani Glaive'in ultisi gibi bir şey yani bu. Gazi'nin finallerine bakıyorum artık sadece. Sonrasında bakarız diyeceğim de genel olarak üst taraf gene hasar, alt taraf savunma şeklinde. Üst tarafa bakacak olursak Kaplan Öfkesi'nin hasarını yüzde otuz arttırır. Alt tarafa bakarsak da cesur hücum ve kudretli tokatın hedef alabileceği düşman sayısını bir arttırır. Gerçekten alt taraf aslında fena değilmiş. Gerçekten birliğin hayatta kalma oranı ve tokatını düşünecek olursak alt taraftan da gidilebilir. Ama üst taraf bayağı araya girin ve kesebildiğinizi kesin, sonra da ölün şeklinde olacaktır. Çünkü gerçekten savunmaları bayağı birliğin yok ediyor. Gel gelelim bu sezonun gerçekten beni endişelenmeme sebep olan Tier beş birliğine. Niye endişelenmeme sebebiyet veriyor? Fazla mı güçlü? Hayır, fazla zayıf. Yani ilk denemelerde ben vardım. Ondan sonra birkaç e, gündür oynamıyordum bu P T R serverını. Ancak gerçekten bu okçu birimi, Hwarang okçuları diyeyim hatta direkt. Çok sıkıntılı bir birlik. Yani şöyle bakmak gerekirse öncelikle sayfalarına. Birinci sayfa klasik bir şekilde üç günlük sözleşme. İkinci sayfasında uçan oklar yeteneğinin bekleme süresi iki saniye azalır. Üçüncü sayfasında birim madalyası. Dördüncü sayfasında birimin kendisini açıyoruz. Beşinci sayfaya geldiğimizde doktrin ruhu ve birim madalyamız mevcut. Altıncı birim sayfamıza geldiğinde de öldürülen her düşman için yüzde üç cephane yenilemesi. Bu gerçekten bir okçu biriminin hayali falan olabilir yani. Cephane yenileme yetenekleri benim bildiğim kadarıyla bir atlı okçularda var, bir de tüfekçilerde vardı. O da ustalıkla beraber açılıyordu. İlk defa doktrin olarak getirmişler bu yeteneği. Şöyle birimin özelliklerine bakacak olursak, öncelikle bu okçuları bize ne diye tanıttılar? Bu okçuların olayı savaş içinde kendi yeteneklerini güçlendirebilme, kendi içlerinde bir şekilde büyüyebilme mekaniği olduğundan bahsediyorlardı. Birim özelliklerine bakacak olursak da Hwarang okçuları etrafında ölen kahramanları, askerleri, yapılan asistlerin hepsini bir şekilde biriktiriyor. Bunların biriktirince ne yapıyor? Bunları biriktirdiği noktada da yetenek güçlendirmesi kazanıyor. Gördüğünüz gibi birliğin dört adet yeteneği olarak görünse de aslında iki adet yeteneği var. Birinci yeteneğimiz bir süreliğine verdikleri hasarın yüzde yirmisini can yenileme olarak alıyor bu arkadaşlar. İkinci yeteneğimiz de ya ön tarafa ya da arka tarafa doğru takla atıp kaçma yeteneği. Takla attıktan sonra da bir adet ok salvosu yapıyorlar. Ama gerçekten isabet konusunda rezil bir yetenek. Birinci yeteneğinin geliştirilmiş versiyonuna bakarsak yine verdikleri hasarın yüzde yirmisini can yenileme olarak alıyorlar. Ancak canları full bir şekilde ise bu sefer bu can yenileme oranını kalkan olarak kazanıyorlar. Tabi bunun da bir sınırı var. Ancak saldırıp kalkan kazanabilen bir okçumuz aslında fena değil. İkinci yeteneklerinin geliştirilmiş versiyonuna bakacak olursak bu sefer öne arkaya sıçrama yetenekleri birikebilir bir şekilde oluyor. Üst üste iki kere kullanabiliyorsunuz. Ancak gördüğünüz gibi bütün okçu birimlerinde olan ancak bu okçu biriminde olmayan bir yetenek mevcut. Belirli bir alana ok yağdırma yeteneği yok bu birliğin. O da şöyle birim özelliklerini yazmışlar onda. Bu birlik özellik olarak zaten sürekli bir yaylım ateşi halinde. O da imparatorluk okçularının hassas yaylımı gibi bir şey. Sürekli birlik belirli birkaç hedefe ateş eder halinde. Gerçekten e, imparatorluk okçularının hassas yaylımı gibi değil tam olarak. Gerçekten nokta atışı herkes bir alana sıkmıyor. Ancak genel olarak birkaç hedefi gözetiyorlar ve bundan dolayı alan delme özellikleri oldukça yüksek. Ama onun dışında ok yağmuru doktrini bile herhangi bir şekilde kuşanamıyor bu arkadaşlar. Onun dışında mermileri biterse de kısa yaylıların sağ tık tekmesi gibi bir tekmeyle savaş alanına dahil oluyorlar. Ancak okçu birimini tekmeyle savaşa getirmek çok mantıklı olmayacaktır. Ondan dolayı zaten kimse kullanmayacak. Dördüncü yetenekleri, bu yeteneği enteresan bir şekilde yapmışlar. Hani birim özelliği sayılabilecek bir şey mi tam olarak, niye buraya yazdınız abi? Bu arkadaşlar genç ve hırslı oldukları için çok daha düşük bir liderlik maliyetine sahiplermiş. O da gerçekten bakacak olursak iki yüz yetmiş liderlik maliyeti tier beş birlikler arasında bayağı normalin otuz Aşağısında en aşağı gördüm iki yüz doksan beş ya da iki yüz doksandı. Gerçekten iki yüz yetmiş çok az bir meblağ. Hatta yirmi daha düşerseniz tier dört birlik olarak bile sayılabilir. Ancak bu arada can yenileme muhabbetiyle ilgili kısa bir yorum yapmam lazım. Abicim bu birliğin canı sıfırıncı seviye iki nokta yedi K. iki nokta yedi K ne demek biliyor musun? Glaive'in araya girip bir at üstündeyken bir kere E atmasına bakıyor bu arkadaşlar. Delici savunmaları yüksek, kesin savunmaları da orta denecek bir seviyede. Ama yani niye böyle bir tercih yapmışlar? Bu birlik can yenileme fırsatı olmadan ölecek yani veya bariz bir şekilde oyun içinde. Gaziliklerine bakacak olursak maalesef tam olarak bakamıyoruz çünkü açıklamalarını yazmamışlar. İngilizce açıklamaları bile mevcut değil. Şöyle bakalım, sadece yetenek geliştirme muhabbetinde yüzde beş delici hasar kazanırlar var üst tarafta en son gidebildiğimiz kadarıyla. Alt taraftan bakacak olursak alt taraftan hiçbirinin açıklaması yok. O yüzden komple vazgeçiyoruz. Bir yandan maç bulurken bir yandan da taktığım doktrinleri size bir göstereyim. Silla muhafızlarına birim hasar doktrini, ondan sonra epik sırıklı silah doktrini, bir de kendi doktrinlerini taktım. Çünkü mızrakla vurma ve kalkanla stun vurma. Evet, gördüğünüz gibi üç saniyeliğine stun kalkan fırlatmaya ekliyor. Gerçekten büyük bir meblağ. Ondan dolayı böyle bir tercih yaptım bunlarda. Kaplan yumruklarına gelecek olursak kaplan yumruklarının şöyle bir olayı var. Epik çarpışma doktrinini taktım ve bu çarpışma doktrininin yakıştığı başka bir birlik düşünemiyorum gerçekten. Çok kısaca bahsetmek gerekirse her üç saniyede bir bir sonraki saldırı yüzde on bir daha fazla vurur. altıncı saldırıları can yeniler. dokuzuncu saldırıları ise iki buçuk saniyeliğine kontrol etkilerine karşı bağışıklık sağlar. Gerçekten yani ön saf birliği için gerçekten mükemmel bir doktrin olmasına nazaran gerçekten yakışıyor bunlara. Geri kalanı da çok klasik bir şekilde gene birim hasar, kahraman hasar ve alınan hasarı yüzde beş azaltan direnç doktrinini taktım. Onun dışında bir de kendi doktrinleri mevcut. Hwarang okçularında da şöyle bir durum var. Birim hasar ve okçu doktrinlerini takma dışında her düşman öldürdüklerinde yüzde üç cephane yenileme, onun dışında bir de çift telli doktrini taktım. Yani hem fazladan ok atsınlar hem cephane yenilesinler. Böyle enteresan bir şey deniyorum. Bakalım nasıl olacak. Ona göre doktrinlerini tekrardan bir yorumlarım ama. Başlayalım bakalım. Gerçekten kendimi fazla küçük hissettim lan böyle de. Kamera umarım burada daha doğru durur. Şöyle öncelikle Silla muhafızlarının karşı taraf full bot zaten. İnşallah botlara ağır silah kullanma zekası vermemişlerdir. Şöyle gördüğünüz gibi birimin kendi kalkanları hali hazırda mevcut ve silah yatırma hala eklememişler. Millet bas bas bağırıyor. Birimi eğer formasyona sokmazsanız herhangi bir şekilde silah yatırması yok. Formasyona girmesi lazım. O da formasyona girmesi bazen vakit alabiliyor. Yani niye böyle bir şey yaptınız? Hiçbir fikrim yok. Ancak iki adet zaten me- formasyonu mevcut. Engelleme ile hat eklemişler. Şöyle şurada umarım yanıcı birlik vardır. P T R'ın azizliği oyundan attı direkt yani. Dosya doğruluğu yaptı bir de. Ne eksik olabilir, ne şey olabilir. P T R'ı az önce indirdim ha. Hemen şöyle neredeyiz? Zaten çoğunluğu merdivenden çıkacak. Ondan dolayı şöyle gideyim. Kaplan yumruklarını bir alayım.
분노를 품은
Abi uzak doğu dilleri benim kulağımı bir tırmalıyor ama cidden galiba en tilt eden de herhalde Çincedir. Şöyle geliyor kendisi, hemen karşılayalım. Düz V'ye bırakayım bakalım bizimkiler ne yapıyor. Şöyle ikiyi de başlattım. Şu kahramanı alın lan. Heh, gerçekten birlik çabuk dağıldı ya. İki tanesi o karşı tarafta saldırıyor, geri kalanı burada. Şöyle gene düz V'ye basalım. Ya düz V hasarı gerçekten altı yüz yedi yüz bandında sürekli. Ancak tamamen ağır zırhlılara. Hafif zırhlılara gelince gerçekten bir paladin vakası yaşanıyor yani. Şöyle bakalım karşıya mı biriktiler? Yani karşıdan geliyorlar. Taraftan süpüre süpüre gidebilir miyiz acaba diye bir baktım da. Böyle oyunun sesini bir tık kısayım. Öbür türlü benim sağır olacağım. Hah, hazır kalkanlarımız var. Hemen şöyle cesur hücumu bir başlatalım. Yani kaç? dört buçuk K falan var lan orada. Ne oluyor? Bu arada Epik çarpışma doktrini harbiden yakışıyormuş. Şöyle tokatımızı atalım. Ondan sonra yumrukları bir daha bir basalım. Ben şu araya gireyim, bir kitle kontrolü atayım, öbür türlü sıkıntıya düşecekler gibi. Tekrardan bir ikimizi atalım. Şu aralığa güzel girdiler. Şarjı atabilir miyiz? Şarjı buradan attım da çok işlevi olmadı o konuda. Şöyle tokatımızı yapıştıralım. Bayağı birlik birlik temizlediler. Gerçi asıl bu arkadaşların sıkıntısı bu tarz birlikler değil. Arkadaşların sıkıntısı tamamen ani hasar veren birlikler üzerine. O da botların bazılarında silahtarlar var. O silahtarlar çok büyük sıkıntı yaratıyor bu kaplan yumrukları için. O da şöyle, bu arkadaşların savunması gerçekten öyle çok fazla değil. Bu sebepten dolayı ani hasar yediklerinde gerçekten afiyetle bütün zerresine kadar alıyorlar. dört buçuk K, beş K falan hani yedikleri hasarın haddi var hesabı yok. Ondan dolayı böyle bir sıkıntıları var. Anti olarak gerçekten ağır hasar veren, ani hasar veren yeteneğe sahip bütün birlikler şu an bu arkadaşlar için büyük bela. Ama gördüğünüz gibi düşük hasar veren birliklere karşı da acımıyorlar gerçekten. Nasıl bir kalabalığa girdiler. İşlerinden daha dört tanesi ölmüş. Şöyle. Daha onlara da riske atmaya gerek yok. Ama Madara Toburu falan var. Bunlara gidip hızlı bir can yenileseler aslında ben de gidip müdahale olacağım ama şu an daha yeni vardılar. Gerçekten öyle çok fazla da canınız yok abi. Neye üç saattir can yenilemedesiniz çok merak ediyorum. Neyse canları daha yeni fullediler. Hemen şöyle getirtelim. Ama iyi aldılar gibi görünüyor. Botlarla savaşmanın maalesef şöyle bir yanı var yani. Evet, silahtarları bizimkiler getiriyor şu anda. Şöyle hücumumuzu atalım. Ben de şurayı bir dağıtayım. Hemen ikiyi basıyorum. Gördüğünüz gibi ağır zırh falan dinlemiyor kendileri. Gerçekten hani bu konuda başarılılar. Zayıf nokta konusunda da gerçekten bu sefer birliğin ağır zırhlı arkadaşlara karşı baya büyük bir zayıflığı var yani. Gördüğünüz üzere ilerlemede yedik. Şöyle bir ben hücumu da atayım. ikiye basayım. Artık frenle geldik. Buradan kurtarılmaz. Şuradan ne atabilirim dersem kârdır dedim. Olmadı bir şey. <laughs> Şöyle bakalım. Bot. Yani normalde şurası savunulur. Ancak bot orayı savunmaya geçmemiş. Ondan dolayı benim için sıkıntı. Bütün birlikleri kullanmaya fırsatım olacak mı? Beni endişelendiren noktalardan bir tanesi o. Şöyle gidelim. Silla muhafızlarımızı alalım. Şöyle koşun abi. Koş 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 koş. Sıkıntılı yerdeyiz zaten. Şöyle bir bakalım. Buraya güzel konuşlanmışlar. Ama bu saatten sonra birliklerinin yeteceğini zannetmiyorum. Ondan dolayı çok doğru bir test olur mu? Ondan da şüpheliyim. İleri doğru atılıyorum. Şöyle birlikleri biraz ileri çekelim. Düz V'ye bırakıyorum. Şöyle zayıflatalım biraz arkadaşları. Gördüğünüz gibi kalkanları. Aha, şurada bir birikinti var. Hemen şuraya bir silah yatırma yapabilir miyim bilmiyorum. ikiye basalım. bire de basalım. Kalkanları fırlatsınlar. Etrafa bir şey versinler. Stun'ımızı atalım. ikiye tekrardan basıyorum. Ancak Hwarang muhafızları falan var. Orada çok da bir iş yapamazlar. Üzerine bir de paladinler var. Yani diğer üç birim için çok neşeli bir mekan değil. Bunu daha çok savunma kısmında ilk taraflarda kullanabilirdim. Ancak kaplan yumruklarının gerçekten potansiyelini görün istedim. Çünkü niyetim aslında böyle silahtara falan denk getirmekti o karakteri. Ancak olmadı. Almış zaten üç yüz kırk birim. Şöyle ileri atılmasını yapalım. Ne kadar hızlı gidiyorlar. Birlik gördüğü için şu an hedef almaya çalışıyor kendisi. Ancak şöyle bir durum var. Eğer birlik bulamazsa otomatik hız kazanıyorlar. Ondan dolayı bazı boşluklarda ilerlemek için güzel bir alternatif olabilir. Bu arada atışlarına dikkat ettiğiniz üzere gerçekten noktasal yani. Şöyle yani arkadaşları bildiğiniz taret olarak kullanabilirsiniz. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Şu atlıyı bir alalım. Çift atışı açıyorum. Çift telliyi açmama rağmen orada çok dayanamadılar. Ancak şöyle hemen alt tarafında gördüğünüz üzere birliğin yan tarafında bir tane mavi bir şey uzuyor şu anda. O size bahsettiğim savaşta gelişme muhabbeti. Şöyle ileri bir atılalım. Şöyle. Heh. Savaşta gelişme muhabbeti de birazdan gerçekten full potansiyellerine ulaşacaklar. Şu anda vurdukları hasar gerçek hasarları aslında değil. Şu anda gördüğünüz gibi geliştirmeleri bitti. Ama düşman da geliyor. Hemen geri kaçıralım. Şöyle. Üst tarafta gördüğünüz üzere kendileri şu anda bir kalkana sahip. Yetenekleri geliştiği için birinci yetenekleri şu anda onlara kalkan sağlamış bulundu. Şöyle yine çifterliği bir açayım. Yani bu gerçekten ilk başlarda rezil bir atış oranına sahipti. Ancak şu anda full geliştirilmiş hal. Abi ne kadar konuştun ya. Bu arada arka planda sürekli konuşmaya da devam ediyor. Bu arada mermileri bitti ve düzlüğe bırakınca bakalım iki yüz, üç yüz, yüz o civarlarda takılıyor. Can yenileme muhabbetleri hala benim için şüpheli. Gerçekten, çünkü bu birliğin şu anda gerçek oyuncularla oynuyor olsaydık otuz beş defa üstüme atlamışlardı yani, biliyorum ben bu muhabbeti. Ki Aslan ekibinde de aynı şeyi yaşamıştık. Aslan ekibini P T R serverında denedik. Yani bu test serverlarında. Kendileri böyle otomatik taret gibi bir şeydi böyle. Dönüyor vuruyor, dönüyor vuruyor. İnsanlar dedi ki ulan bununla asıl oyunda nasıl baş edecekler? Asıl oyuna bir geldik. Millet birliği ikmale bırakıyor. Üzerlerine Allah ne verdiyse atlıyordu yani. İnsanlar bir şekilde uğraşmanın yolunu bulur. Ha diyeceksiniz bu arkadaşların yakalayamadık. E, gerçekten dikkatli, yetenekli bir oyuncuya denk geldik. Ne yapacağız? Yani şöyle bir durum var. Menzilli birliklerin hepsinin ortak bir antisi var. Yani bu kaçınılmaz bir kural gibi bir şey. Şöyle üç tane kahramana karşı çok oldu biraz. Heh, birazcık ben müdahale etme durumundaydım. Yete-, e, can yenileme yeteneğini de açalım. Zaten bir şey de kalmamış. E, bütün menzilli birliklerin ortak antisi nedir? O da vasal okçuları. Gerçekten vasal okçuları için bu birlik çerez gibi bir şey yani. Menzili neredeyse yok. Menzili eğer geliştirme yapmazsanız ve doğru doktrinleri takmazsanız menzili şu an altmış. Şöyle söyleyeyim size, vasalın düz menzili bir kere yüz onlarda bir şey. Ve gerçekten bu konuda asıl oyunda ne yapacaklar merak ediyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Ne, ne yapacak? Tekme mi atacak? elli altı vuruyorlar tekmeyle. Dipnot düşeyim. Şöyle bakayım tekmeyle ne yapabilecekleri. Ölür mü yani o? Ha gayret. Kesecek gibiler.
Helal olsun. Birini kestiler valla. <laughs> Neyse siz gidin abi. Ben uğraşırım bunlarla. Yani ondan dolayı asıl oyunda gerçekten ne yapacaklar bilmiyorum. Asıl oyun için çok büyük bir problem arz ediyor yani bu durum. Bunun bir çözümü bulacak mı yoksa tazı terbiyecileri gibi biraz böyle bir piyade desteği ama menzilli savaşta çok bir işe yaramasın şeklinde mi düşündüler bu birimi? Göreceğiz. Çünkü gördüğüm kadarıyla piyade kesme konusunda fena değil. Özellikle son güncellemelerinden sonra bir ferahlamış. Ancak birliğin kendisi hala büyük sıkıntılar içinde. Böyle. Özellikle atış yapay zekası konusunda kahramanları hedef alırken ayrı bir sıkıntı yaşıyor. Gerçekten öyle artık finalleyelim. Yani bu sezon konusunda bazı endişelerim mevcut. Bu sezon konusunda bazı mutluluklarım da mevcut. Şu an biraz nötr durumdayım. Çünkü birlikler fena değil şu anda gün son güncellemeleriyle beraber. Ana oyunda yer bulabilir mi? Oyunda sadece Silla muhafızlarının çok bir yeri olacağını zannetmiyorum. Çünkü gerçekten sıkıntılı. Bu insanlar bunu nasıl yapacaklar, nasıl deneyecekler? Bunu gerçekten göreceğiz. Ancak diğer birimler bir şekilde kendilerine bir yuva bulur gibi görünüyor. Özellikle destek amaçlı bir şansları var. Gerçekten çift atış doktrininde bu birime gerçekten yakışmış. Ancak cephane yenilemesi herhangi bir şekilde fayda etmiyor. Gerçekten önümde duran kalkan niye çekildi öyle bilmiyorum ama neyse düz V'ye bırakalım biz gene. Tekrardan ben çift atışı bir açayım. Bu arada kahramanların niye bazen ayaklarına nişan alıyorlar? Ben mesela şu an onu merak ettim. Kahramanın devrilmesiyle mi alakalı acaba? Tekrardan mermileri bitti ancak bundan sonrasında salın artık yani. Şöyle genel yorumlara e, gelecek olursak. Şu anda bu sezonun birliklerinin ortak özelliği hani bu geçen sezonda yaşanan ölümsüzlük durumu yok. Gerçekten bu mutluluk verici. Bariz bir şekilde size şimdiden bu birliklerin antilerini söyleyeyim. Kaplan yumrukları ve silah muhafızları için silahtarları kullanabilirsiniz. Silahtarlarınız açık değilse Zweihander'ları kullanabilirsiniz. Genel olarak sezon birliklerinin e, bu konuda iş görecektir. Hwarang okçuları için ise cevap çok bariz. Full doktrinli, ustalığı fullenmiş bir vasala karşı şu anda çok büyük sıkıntı içindeler. E, gerçekten bu kaçış mekanikleri yeterli olacak mıdır? Ya kaçış mekanikleri de bir yerde bu birliği kurtarsın artık. Öbür türlü tier beş birlik olarak herhangi bir anlamı olmayacak. Gerçekten çünkü tazı terbiyecileri gibi böyle bir yirmi K vurabilen bir kanama hasarına sahip değiller. Yavaşlatma atamıyorlar. Bu birliğin tek özelliği kaçabilme ve üzerine can yenileyebilen bir okçu olması. Ancak bu özellikler yeterli olacak mıdır? Çok şüphedeyim. İlerleyen günlerde sezon çıktıktan sonra tekrardan bunlara bir bakış atarız. Ama şimdilik durumları bu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.